Hafta başında Japonya'nın güneyine ulaşan Süper Tayfun Neoguri Honshu ana adasında şiddetli yağışlara yol açtı. Tropikal fırtınaya dönüşen tayfunun etkili olduğu Nagano'da yağışlardan dolayı sel ve toprak kaymaları meydana geldi. Sel ve heyelanın vurduğu bölgede 3 kişi yaşamını yitirdi, 45 kişi de yaralandı.
最初地 震だと思ったの。
Ben önce deprem oluyor sandım, sonra aniden evin içine toprak ve kum doldu.
う ちだんだんだ んだん 土 砂が 入ってきちゃったんだ。
Bütün gücümle ahşap bir sütuna sarılarak kurtuldum.
で、柱 があったんだ。で、柱にしがみついたのよ。
Fırtınanın etki alanında bulunan bölgelerden 42 bin kişi tahliye edildi. 8 binden fazla kişiye de elektrik verilemiyor. Şiddetli yağışlar ve fırtına Japonya'nın orta bölgesinde bulunan Gifu'yu da etkisi altına aldı. Fırtına ülkenin doğusuna doğru şiddeti düşerek ilerlerken yağışların bir süre daha devam etmesi bekleniyor. Japonya'nın güneyinde süper tayfundan dolayı yarım milyon kişi evlerini terk etmek zorunda kalmıştı.